Nasıl? Daha iyi misin?
Ellerin dert görmesin teyzem. Vallahi doktor gibi sardın he. Adeta kafam eskisinden bile daha iyi çalışıyor dercesine.
Vallahi eline sağlık teyzem ya. Hakikaten ne güzel sardın. Sen ilk yardım eğitim falan mı aldın? Hayır bizim Kenan abi bu kadar iyi saramaz ha. Vallahi.
Yo, emekli hemşireyim ben. Ee, duruyor tabaklarınız, dokunmamışsınız.
Yok teyzem biz zahmet verdik. Bir de yük olduk size yani o yüzden şey yapmıyoruz da.
Olur mu öyle şey? Haydi yiyin yiyin. Yoldan geldiniz belli.
Eyvallah sağ olun.
Vallahi Allah razı olsun teyzem senden ya. Hayır hiç bizi tanımıyorsun da ha. Burada tanımadığın dört tane adam. Gelse mesela gerçekten hırsız olsa, gelse senin boğazına çökse. Kimsenin ruhu falan duymaz ha. Vallahi.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Gerçekten kalp krizi geçirtmeye mi çalışıyorsun kadına?
Amcaoğlu niye kalp krizi geçirteyim teyzeme ya? Hani çok cesur bir kadınsınız. O anlamda ben şey ettim ya.
Şey etme Ramazan, çorbanı içer misin yavrum? Hadi.
Tamam.
Hadi. Teyzem kusura bakmayın. Ateşli bir rahatsızlık geçirdi çocukken. Hasta. O yüzden böyle tuhaf bir adam oldu. Yani biz de bir şey yapamıyoruz. Akraba sonuçta. Amcaoğlumuz. Atsan atamıyoruz, satsan satamıyoruz. Çok şey yapmayın ne olur.
Yo yo, sıkıntı değil. Siz neden geldiniz bizim köye? Normalde bilmeyen birisi pek geçmez buralarda.
Teyzem biz aslında birini arıyorduk da o yüzden geldik.
Bulabildiniz mi var?
Yok teyzem nerede bulacağız? Bulamadık vallahi. Bir de şu hırsız damgası yiyince zaten oradan da buraya geldik işte. Ya işte görüyor musun hanım kız? Dünya böyle. Bir bakmışsın oradasın, bir bakmışsın buradasın. <laughs>
Siz kızınızla yaşıyorsunuz herhalde. Enişte bey rahmetli mi oldu yoksa adeta Allah mekanını cennet etsin dercesine?
Yo yo. Ee, Allah gecinden versin. Bana ilaç almaya gitti. Sağ olsun, dünya iyisi bir insandır. Kızımın da benim de üzerimize titrer.
Ay maşallah ya, maşallah. Ne güzeller ya. Vallahi ne güzel çiftler var amcaoğlu. Keşke var ya Asuman'ın da ben de böyle yaşlansam.
Aynen.
Ee, amcaoğlu, biz, teyzem biz müsaadeni isteyelim. Zaten insanlar da dağılmıştır. Kalkalım artık gidelim.
Dokunmamışsınız çorbalarınıza, yememişsiniz yavrum.
Evet çorba.
Ee, yok sağ ol teyzem. Zaten ben aç değildim. Herhalde Veysel de aç değildi. Ee, biz kalkalım. Vallahi bize evini barkını açtın. Allah razı olsun senden. Çok sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Al sizin de, sizin de. Eyvallah sağ olun, sağ olun.
Dibini sıyır Ramazan, dibini sıyır.
Enişteme de çok selamlar. Selamlarımızı iletin. Hanım kız, sen de vallahi çok güzel mucit enerjisi alıyorum ha. Derslerine dikkat et. Hadi bakalım gidin.
Sağ olun, sağ olun.
Vay be amcaoğlu. Ne kadar güzel insanlar var ya. Kadın var ya hiç tanımadığı halde korudu kolladı bizi. Çorba bile verdi.
E zaten dünya böyle iyi insanların hatırına dönmüyor mu bıyık? Adeta insanlık ölmedi dercesine.
Aynen aynen ölmedi insanlık. Bak bize doğru koşuyor şu an.
Nasıl ya?
Oğlum ne nasıl görmüyor mu? Geliyorlar üstümüze.
Allah'ım sen bizim aklımıza mukayyet ol. Koşun amcaoğlu koşun.
Ya,
koş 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 koş.
Lan Selami, Selami düştü.
Siz beni boş verin amcaoğullarım. Kaçın kurtarın kendinizi. Ben onları oyalarım.
Lan oğlum.
Ya neyse ki
koş koş.
Ah Selami ah. Kendini bizim için feda etti. Vallahi şimdi elle tutulur bir yanı kalmamıştır ha.
Ah, geliyorlar lan kaç kaç. Kaç kaç buradan da geliyorlar.
Kaldırın ellerinizi. Demek bizim onca yıllık emeğimizi çalan sizsiniz ha?
Abi kurban olayım gözünü seveyim. Bakın biz hiçbir şey yapmadık ya. Ya biz su motoru falan çalmadık. Biz hırsız değiliz ya. Biz değil su motoru tırnak makası bile çalamayız ki biz.
Yalan söylüyorlar. Daha dün akşam köyün dışında kaldılar. Gözümle gördüm. Köye doğru bakıyorlardı.
La boş boş konuşma. Neyi gördün ya?
Ya tamam bir dur. Dur bir dur amcaoğlu dur bir sakin ol. Tamam biz köyün dışında köye doğru bakıyorduk da. Ya biz buraya birini aramaya geldik. Yani birini sormaya geldik ya. Tamamen yanlış anlaşılma bakın. Bizim sizin dediklerinizle bir alakamız yok ya. Vallahi yok.
Tabii tabii. Onu mahkemede anlatırsınız. Canınızı kurtarabilirseniz.
Ya ne alakası var ya?
Jandarma
geldi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Geldi devletimiz.
Ne oluyor burada?
Komutanım aylardır su motorlarımızı çalan hırsızları yakaladık.
Komutanım yalan söylüyorlar. Biz hırsızlık yapmadık. Biz kimseyi kaçırmadık. Adam da kaçırmadık biz. İsterseniz gidin bizim kasabadaki komutana sorun.
Lan oğlum ne karıştırıyorsun adam kaçırma falan. Su bulandırma ya.
Ne öreyim amcaoğlu ya? Allah Allah ne öreyim ben? Yani sürekli jandarmayı kendime anlatmaktan imanım gevredi artık ya.
Bırakın adamları. Asıl hırsızlar iki gün önce yakalandı. Haberiniz yok mu sizin?
Ha?
Nasıl ya?
He.
Haberimiz yok komutanım.
Neyse ne. Hadi herkes işine. Bir daha da örgün istemiyorum.
Sağ olun komutanım. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Allah jandarmamızı başımızdan eksik etmesin. Amin. Ne oldu? Hırsız değilik değil dedik, inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Gördünüz mü?
Bizi kovalamıyor demek ki başka bir işi vardı onun. Ay,
Hasta galiba. Unuttu bence bizi kovaladı.
He?
Unuttu unuttu. Hasta unuttu la bizi kovaladığını.
Yok onun başka
Vallahi unuttu.
Gitsin bırak boş ver ya.
Gitsin. Gidiyor zaten.
Dur.